Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Aralık ayının örnek sorularının çözümüne başlayacağız. Önemli sorular. Tabii Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı için sınavda çıkabilecek soru tiplerine benzer sorular. Onun için iyi dinleyin. Anlamadığınız yerlere tekrar geriye sararak tekrar tekrar dinleyin arkadaşlar. Bu soruların çözümünü öğrenin ki karşınıza çıkan sorularda zaten bunların benzerleri olacaktır. Evet, soru bir ile başlayalım. elli katlı bir iş yerinde. Bakın yeni nesil soru nasıl çözülür aynı zamanda onu takip edin. Önce şekle bakıyorum. Şekilde ikiden başlayıp ona kadar numaralanmış asansör var dokuz tane. Zaten yukarıdaki bilgide dikkat ederseniz aynı şeyi veriyor size. Bu asansörlerin her biri zemin kat hariç kat numarası asansör numarasının pozitif tam sayı katı olan katlarda durmaktadır. Durmamaktadır. Bakın altını çizelim. Durmamaktadır. Örneğin dokuz numaralı asansör, örnekler önemlidir. Her zaman incelenmesi gerekir. Asansör kat numarası dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beşte durmamaktaymış. Onur ve Erdem bu iş yerinin farklı katlarında çalışmaktadır. Onur'un çalıştığı katta duran asansör sayısı Erdem'in çalıştığı katta duran asansör sayısından daha fazladır. Erdem'in çalıştığı katın numarası otuz olduğuna göre, evet otuz ise o zaman otuzda durmayan asansörlere bakalım. iki, ikinin katlarında durmayacaktır. otuz da ikinin katı olduğu için durmaz. üç, üçün katlarında durmayacak. otuzda da durmaz. dört, otuzda durabilir. beş, otuzun bir böleni durmaz. altının da katlarından biri otuzdur, o da durmaz. yedinin otuz diye bir katı yoktur, durur. sekizin otuz diye bir katı yoktur, durur. dokuzun da otuz diye bir katı yoktur ama onun otuz diye bir katı vardır. Demek ki Erdem'in çalıştığı kata bir, iki, üç, dört tane asansör çıkmaktadır. Soruda ne diyordu? Onur'un çalıştığı katta duran asansör sayısı Erdem'inkinden fazla olacaktı. Yani dörtten fazla asansörün gittiği katı bulacağız şimdi. Bakalım. Tabi olabilir dediği için şıklardan gitmemiz gerekiyor. kırk sekize bakalım. kırk sekize giden asansörler iki gitmez, üç gitmez, dört gitmez, beş gider, altı gitmez, yedi gider, sekiz gitmez, dokuz gider ve on gider. dört tane olduğu için olmadı, aynı oldu. kırk ikiye gidenler iki gitmez, üçe bölünür gitmez, dörde bölünmez, dört gider, beş gider, altıya gitmez, yedi gitmez, sekiz gider, dokuz gider ve on gider. Dolayısıyla beş tane olduğu için demek ki B şıkkı olabilir diyoruz.
Evet arkadaşlar, soru iki ile devam ediyoruz. E, aşağıda bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki bir iş yerine ait kat planı verilmiş. Evet, bu tür sorularda şekil bize yetiyor aslında. Ee, bakalım nereye istiyor? Arşiv ve mutfağın en az olmasını istiyor. Klasik sorulardan bir tanesidir. Ne yapıyoruz? Ortak bölenlerini buluyoruz. otuz ile otuz beşin en büyük böleni beş. Demek ki burası beş ise burası altıdır. Burası beş ise burası yedidir. Yukarıya geldiğim zaman yirmi bir ile yirmi dördün en büyük ortak böleni üçtür arkadaşlar. Burası üç ise burası yedi. Ee, burası üç ise burası sekiz. Geldik koridora. Koridor otuz iki olduğu için iki çarpı on altı veya bir çarpı otuz iki kaldı bizim elimizde. Çünkü burası on beş yaptı. Ee, en az olması için de demek ki buraya ikiye on altı diyebiliriz. on altı olması için sekiz, beş, yedi daha on beş. Buraya bir kalır ve arşiv üç kere birden üç metrekare yapar. Ee, altı, yedi daha on üç. on altı olması için de buraya üç kaldı. üç kere beş de on beş yapar mutfak. Demek ki toplarsak en az on sekiz metrekare yapar arkadaşlar. Soru üç ile devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, asal sayı ve aralarında asal sayıların ne olduğunu vermiş. Okumuyorum çünkü biliyoruz bunları. İki raflı bir dolabın her rafına yirmi tane klasör e, konup her klasöre aşağıdaki gibi birer etiket numarası verilmiş. Yani klasik aslında on birden elliye kadar sayılar var. Ece ve Melis bu dolaptan birer tane klasör almışlar. Aldıkları bu klasörlerin etiket numaraları iki tane asal çarpanı olan aralarında asal doğal sayılardır. Şimdi güzel bir soru. E, iki tane asal çarpanı olacak. Diyelim ki birincinin A ve B, ikincinin ise aralarında asal olması için C ve D diye iki farklı e, asal çarpanı olması lazım. Yani bunun asal çarpanlarıyla bunun asal çarpanları farklı olması lazım ki bunlar aynı zamanda aralarında da asal olsunlar. Ve benden de ne istiyor? Bu e, numaraların arasındaki farkın en çok olmasını istiyor. O zaman ne yaparım? Birini en baştan almaya çalışırım. Diğerini en sonradan almaya çalışırım. Şimdi sırayla gidelim. İki tane asal çarpanı olanları bulalım baştan. E, on bir asaldır. Bir tane asal çarpanı var. on ikinin asal çarpanları iki ve üç. Yani iki tane var. Hatta şöyle yazalım iki ve üç diye. on üçün bir tane var kendisi asal. on dördün iki ve yedi. on beşin üç ve beş. on altının sadece iki. on yedinin bir tane sadece on yedi. on sekizin iki ve üç diye devam ediyor. Bir de sona gelelim şimdi. Çünkü sonuçta ben buradan buldum. on iki mesela benim işime yarayan bir sayı. on dört, on beş. Bir de sonlara bakalım. ellinin asal çarpanlarına baktığımız zaman iki ve beş. kırk dokuza baktığımız zaman sadece yedi. kırk sekizinkiler iki ve üç. kırk yedinin sadece bir tane kendisi var. kırk altınınkiler iki ve kaç var?
Ee, yirmi üç var arkadaşlar. kırk beşinkilerde nedir? üç ve beş. kırk dördünkiler iki ve on bir diye devam ediyor. Şimdi biraz duralım ve bakalım acaba işime yarayan bir şey var mı? Şimdi en küçük üçe iki alsam buradan üç ve ikinin olmadığı neredeyse yok gibi. Bunun için bundan ziyade ben e, farkın en büyük olması için mesela ne yapabilirim? E, sayımın bir tanesini on beş alabilir miyim? Alabilirim. E, o zaman bir tanesini de iki ve üç ve beş olmayan iki ve yirmi üçü yani kırk altıyı alabilir miyim? Alabilirim. Şu an için farkı otuz bir bulduk. Ancak hemen bu tür sorularda ne yapmıyoruz? otuz biri işaretlemiyoruz. Çünkü daha büyük şıklar var. Acaba daha büyük olabilir mi diye bakıyoruz. Şimdi ee, alabileceğim mesela fark otuz sekiz olsa en küçük on ikiyi alırım zaten. Farkın otuz sekiz olması için elliyi almam lazım. Ama elli ile on iki aralarında asal değil. Dolayısıyla olmaz. Ee, yine farkın otuz yedi olması için on üç ile elliyi alamam zaten. Bunda iki tane yok. on iki ile kırk dokuzu alsam kırk dokuzda bir tane var. Demek ki bu fark da mümkün değil olması. Acaba otuz üç olabilir mi fark? Ee, bakıyorum otuz üç olması için on iki ile kırk beşi almam lazım. Ee, on iki ile kırk beş aralarında asal değil. Ee, daha sonra on üç ile kırk altı olabilir ama değil. on dört ile kırk yedi olabilir ama kırk yedi asal. on beş ile kırk sekiz olabilir. Ee, on beş ve kırk sekiz aralarında asal değil. on altı ile kırk dokuz olmaz. on yedi ile elli o da olmadığı için demek ki bu da değil. Demek ki doğru cevabı doğru bulmuşuz. Ee, cevap otuz birdir. En büyük kırk altı, en küçük on beştir. Aradaki fark da en çok otuz birdir arkadaşlar. Evet, dördüncü sorudayız arkadaşlar. A ve B marka ayçiçek yağları sadece aşağıda verilen şişeler arası içerisinde satılmaktadır. Bakıyorum şişelere, biri bir buçuk litrelik, biri iki litrelik, iki tane ayçiçek yağı farklı marka. Bir markette bu ayçiçek yağlarının birer şişeleri T L cinsinden satış fiyatları birbirine eşit tam sayılarmış. Evet. Ee, bu marketin beş on iki bin yirmi tarihinde A marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir iki yüz elli iki T L. B'den elde ettiği gelir ise yüz kırk sekiz T L. Bu ne demektir arkadaşlar matematikte biliyor musunuz? Satış fiyatları aynıysa demek ki bu satış fiyatı iki yüz elliye bölünen bir sayı olması lazım. Aynı zamanda yüz doksan sekize de bölünen bir sayı olması lazım. Dolayısıyla ne olması lazım? Ortak böleni olması lazım. Hemen ne yapıyorum? iki yüz elli iki ile yüz doksan sekizin ortak bölenlerini buluyorum. ikiye böldüm yüz yirmi altı, ikiye böldüm doksan dokuz, iki ortak. Daha sonra üçe bölelim. Ee, üçe böldüm kırk iki, üçe böldüm otuz üç. İkisi de bölündüğü için üç de ortak. Tekrar üçe bölelim.
on dört, on bir yine ortak. on dört ile on bir aralarında asal oldu artık. Bölmeme gerek kalmadı yani. E B O B yok. üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz. Demek ki bunların fiyatları arkadaşlar ne olabilir en çok? on sekiz T L olabilir. Bize en azı sorduğu için demek ki biz en yüksek fiyatı alacağız. on sekiz T L olsun diyoruz. O zaman iki yüz elli ikiyi on sekize bölersem şuradaki sayıyı bulurum. Yani on dört tane A markadan satılmış. on bir tane de B markadan satılmış. yüz doksan sekizi on sekize bölersek. Peki miktar olarak sormuş ne kadar fazladır diye. on dört tane bir buçuk litre ne yapar? on dört ile bir buçuğu çarparsak arkadaşlar yirmi bir litre yapar A marka. on bir ile ikiyi çarparsak yirmi iki litre yapar. Yani aradaki fark bir litredir arkadaşlar. Soru beş. Yine asal sayıların tanımını vermiş. Önemli değil. Canan öğretmen Eylül ayı boyunca tüm derslerini E B A canlı sınıf uygulaması üzerinden hafta içi yapmıştır. İlk altı çizilecek olan nokta burası. Ee, aşağıda Eylül ayına ait takvim yaprağı verilmiş. Demek ki o zaman hafta sonunu şöyle karalayabilirim. Çünkü hafta sonunda ders yapılmamış. Bir günde yaptığı ders sayısı o günün tarihine karşılık gelen doğal sayının asal çarpan sayısına eşittir arkadaşlar. Örnek. Birin asal çarpanı var mı? Yok. Demek ki burada hiç ders yapılmamış. ikinin asal çarpanı bir tane var. Demek ki bir kere ders yapılmış. üç bir kere yapılmış. dört sadece iki var. Yine bir defa yapılmış. yedi asal bir defa yapılmış. sekizin asal çarpanları sadece iki bir defa yapılmış. Sadece üç bir defa yapılmış. onun asal çarpanları iki ve beş iki defa yapılmış. on bir asal sayı bir defa yapılmış. on dördün iki ve yedi iki defa yapılmış. on beşin üç ve beş iki defa yapılmış. on altının sadece iki yani bir defa yapılmış. on yedi asal bir defa yapılmış. on sekizin iki ve üç iki defa yapılmış. yirmi bir üç ve yedi iki defa yapılmış. yirmi ikinin iki ve on bir iki defa. yirmi üç asal bir defa. yirmi dört iki ve üç bir defa. yirmi beş sadece beş bir defa. yirmi sekiz iki ve yedi iki defa. yirmi dokuz asal bir defa. otuz iki üç ve beş üç defa ders yapılmış arkadaşlar. Toplam ders sayısını soruyor. Toplayalım. üç, bir daha dört, iki daha altı, bir daha yedi, sekiz, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz defa öğretmenimiz ders yapmıştır arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkı.
Soru altıdayız. Aralarında asal sayılarla ilgili bilgi verilmiş. İki tane yayımız var. Şekli yorumlayalım. yirmi beş santim, otuz beş santim. Şekillerin ucuna e, cisimler tak-, takılmış ve bu kırk beş santime yükselmiş. Yani bu cisim yayı ne kadar uzatmış arkadaşlar? yirmi santim uzatmış. Bu ise otuz beşmiş. Ne kadar uzadığı belli değil. E, diyor ki uzamaların santimetre cinsinden değerleri aralarında asaldır. Yani yirmi ile aralarında asal bir sayı var. Onu bulacağım. Sonra otuz beşi ekleyeceğim. Çünkü uzama miktarını sormuş sadece. Demiş ki hangisi olabilir? Evet. Şöyle e, yine şıklardan gideceğim. altmış olsaydı otuz beş çıkarttığım zaman uzama miktarı yirmi beş olmuş olacaktı. yirmi ile yirmi beş aralarında asal değil. altmış bir olsaydı yirmi altı olacaktı. yirmi ile yirmi altı da aralarında asal değil. altmış beş olsaydı e, otuz olacaktı. otuz ile yirmi de aralarında asal değil. altmış sekiz olduğunda ise e, çıkaralım. yirmi, otuz üç yapıyor. otuz üç ile yirmi aralarında asaldır. Demek ki altmış sekiz olabilir arkadaşlar. Evet, yedinci sorudayız. Klasik bir soru. E, raf sorularında soru okumaya bile gerek yok arkadaşlar. Bakın buradaki e, uzunluklar doksan, doksan, doksan. Demek ki bu rafın uzunluğu doksanın bir katı. Aynı zamanda altmış, altmış, altmış olduğu için de aynı zamanda altmışın katı. Hem doksanın hem altmışın katı ise arkadaşlar ne yapıyoruz? Ekok yapıyoruz. doksan ve altmışın ekokları ona böldüm dokuz, altı. üçe böldüm iki, üç, ikiye böldüm bir, üçe böldüm bir. Çarptım yüz seksen yaptı. Demek ki bu rafın uzunluğu yüz seksenin katıdır diyorum. Daha sonra başka bir şart var mı ona bakıyorum. Evet. Rafların uzunluğu on metreden az olduğu bilindiğine göre demiş. O zaman yüz seksen santim, yani on metre ne yapar? bin santim yapar. yüz seksenin katlarından binden küçük olan. Hemen bakıyorum. altı katı e, ne yapar? bin seksen yapar. Olmaz. Demek ki beş katı olacak. beş katı kaç yapıyor? dokuz yüz santim. Soru sekizdeyiz arkadaşlar. Aralarında asal sayılarla ilgili bilgi verilmiş bir tablo var. Evet, kurallı bir soru. Mavi renklerin karelerin her birine kendisiyle ortak kenarı olan sarı renkli karelerde yazan doğal sayılar ile aralarında asal olacak bir ve iki tane çarpan asal çarpan olacak iki ve en küçük doğal sayı olacak üç tane bilgi var. Daha sonra kırmızıya da mavilerin toplamı yazılacakmış. O zaman önce mavileri bulalım. Hatırlarsanız dosya sorusuna çok benziyor. Yine asal çarpanlarını bulacağım. İki tane asal çarpanı olan sayıları yazacağım. Aralarında asal olması için bunların asal çarpanları mavide olmaması gerekiyor. Önce o zaman bu dört tane sayının asal çarpanlarını bulalım. kırk beşin asal çarpanları nedir arkadaşlar? üç ve beş. doksan birin asal çarpanları nedir? yedi ve on üçtü hatırlarsanız.
altmış altının asal çarpanları ikiye bölünür, üçe bölünür, on bire bölünür. otuz ikinin asal çarpanları ise sadece ikidir arkadaşlar. Evet, şimdi o zaman başlayalım sırayla. Şu mavi kareden başlayalım. Bu mavi karenin asal çarpanlarının içinde ne olmayacakmış? iki, üç ve beş olmayacakmış. O zaman en az kaç verebiliriz? yedi ve on bir asal çarpanlarını verdiğimiz zaman bu sayı en az kaçtır? yetmiş yedi. İlk sayımızı bulduk. yetmiş yedi. Daha sonra ikinci sayı, buraya bakalım. üç olamaz, beş olamaz, yedi olamaz, on üç olamaz. O zaman ne olabilir? iki olabilir, on bir olabilir. Yani ikinci sayımız yirmi iki olabilir en az. Üçüncü soruya geldik. iki var, üç var, beş yok. Demek ki beş gelebilir buraya. on bir gelemez, on üç gelemez. Bir sonraki asal sayı kaç? on yedi. O zaman beş kere on yedi ne yapar? seksen beş yapar. Demek ki üçüncü kare seksen beşmiş. Buraya geldik. iki gelemez, üç gelemez, beş gelebilir, yedi gelebilir. beş kere yedi otuz beş yapar. Bunların toplamı kırmızı kareyi veriyordu. beş, on, on yedi, on dokuz. Elde var bir. yedi, on, yirmi, yirmi bir. iki yüz on dokuz yapıyor. Demek ki kırmızıya da ne yazılması lazım arkadaşlar? iki yüz on dokuz sayısı gelmelidir. Dokuzuncu soru. Ee, güzel bir soru. Şekle bakalım ilk önce. Yorumlamaya çalışalım. Şekilde bir çikolata kutusu var. Şekerleme kutusu diyelim. Ee, etiket numarası var. Altında bir sayı yazıyor. Bir de satış fiyatı verilmiş. Ee, ve soruyu hızlıca okumaya başlayalım şimdi. Aşağıda verilen şeker, çikolata, lokumlar üretilmektedir. Tamam. Ee, üretilen bu şekerlemeler rastgele olarak seçilen beş tanesi aşağıdaki gibi paketlenerek satılmaktadır demiş. Tamam. Rastgele beş tane olacakmış. Şurası önemli. Bu paketlerin hiçbirinin etiket numarası ve satış fiyatı içerisindeki şekerlemenin çeşidine göre hesaplanmaktadır. Her birinin. Bu paketlerin içerisindeki şekerlemelerin ürün kodları çarpılarak etiket numarası, birim fiyatları toplanarak ise satış fiyatı hesaplanmaktadır. Tamam. Bakın bir tablomuz var. Şekerin ürün kodu kaç? iki. Çikolatanın üç, lokumun beşmiş. Şeker bir liraymış, çikolata üç lira, lokum ise iki liraymış. Örnek de vermiş zaten. yüz seksen demiş ki yüz seksenin asal çarpanları değil mi? Asal çarpanlarını ayırmış. iki, iki, üç, üç, beş olduğu için iki numaralı kod e, kimdi? Şeker. O zaman e, ne demiş? iki tane şeker, iki tane çikolata, bir tane lokum var demiş. Ve toplam fiyatı da on liradır demiş. Buna göre iki yüz yetmiş ve üç yüz olan iki paketin satış fiyatının toplamını sormuş. O zaman ne yapacağım? Ben bu sayıları asal çarpanlarına ayıracağım. iki yüz yetmiş ikiye böldüm.
yüz otuz beş. Başka ikiye bölünmez. üçe böldüm. kırk beş. üçe böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. Bakın iki, üç, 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 beş. Ne demektir bu? Bir şeker, çikolata, çikolata, çikolata ve bir tane de lokum konuyormuş bu kutuya. Şeker kaç liraydı? bir liraydı. bir, üç, üç, üç. Lokum da iki liraydı. Toplam üç, altı, dokuz, on, on iki lira yapar. Birinci kutu. iki yüz yetmiş olan kutu on iki liraymış. Şimdi üç yüzü bulalım aynı şekilde. üç yüzü ikiye böldüm yüz elli. ikiye böldüm yetmiş beş. üçe böldüm yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Demek ki burada da iki, iki, üç, beş, beş. Yani şeker, şeker, çikolata, lokum, lokum. Şeker bir liraydı. bir, bir. Çikolata üç lira. Lokum iki lira. iki, dört, yedi, sekiz, dokuz lirada üç yüz olan yapmış olur. dokuz, on iki daha kaç yapar arkadaşlar? Toplam yirmi bir T L yapmış olur. Ve Aralık ayının son sorusundayız arkadaşlar. Evet. Bir teknoloji mağazasında satılan iki farklı model cep telefonunun Ekim ayı boyunca geçerli olan maliyet ve satış fiyatları. Hemen bakalım. A markanın maliyeti dört bin sekiz yüz iken satış fiyatı altı bin liraymış. Demek ki bin iki yüz T L kar ediliyor. beş bin iki yüz iken altı bin yedi yüzmüş. bin beş yüz T L kar var. Bu mağazanın Ekim ayı boyunca A marka cep telefonlarının satışından elde ettiği kar, toplam kar, B'den elde ettiği kâra eşit olmuştur. Hemen durdum ve dedim ki bunun karı bin iki yüz, bin iki yüz, bin iki yüz yani bin iki yüzün katı. Bunun karı bin beş yüz, bin beş yüz, bin beş yüzün katı. Bunların eşit olması için ne olması gerekiyor? Ortak katları olması gerekiyor. Hemen bin iki yüzde bin beş yüzün ekokunu buluyorum. Dikkat ederseniz hemen ilk önce ne yapıyorum? yüze bölüyorum. Daha sonra üçe böldüm dört, üçe böldüm beş, dörde böldüm bir, beşe böldüm bir. Aralarında asal olduğu için beş kere dört yirmi, yirmi kere üç altmış, altmış kere yüz. Demek ki altı bin T L karlarda ve katlarında eşit olabilir. Bize en azı sorduğuna göre altı bini bin iki yüze bölersem bundan beş tane satarsam altı bin T L yaparım. Bundan dört tane satarsam altı bin T L kazanmış olurum ve eşitlenirim. Dolayısıyla en az kaç telefon satılması gerekir? dokuz tane telefon satılması gerekir arkadaşlar. Aralık ayı soruları bitti. Şimdi e, Ocak ayı sorularını dinleyerek derse devam edebilirsiniz.